Abdülhamit Alp sarı prensesimiz yumurtası var ama normalde sarı prensesler yumurtayı ağzına aldıktan sonra 15 gün sonra yavrular. Ama bunu takip edemedik. Kaç gün oldu bilmiyorum. Bir deneyeceğiz. Gel bakalım. Hafifçe şöyle ağzını bir açalım. Dur aman yavaş kızım. Şöyle açalım. Acaba oluşmuş mu? Bismillah. Oo evet. <laughs> Olmuş olmuş bak. <laughs>
<laughs> İki tane çıktı.
İki tane çıktı evet.
Üç tane çıktı ya.
Yavrular olmuş. Evet açalım. Ay. Zarar vermeden yavaşça tutuyoruz onu. Hafifçe ağzını açıyoruz. Minnoşlar ay bırakmak istemiyor tabii yavrularını. Üç tane çıktı şu an. Fazla eğilme de. Dur.
Biraz kafanı çek anne.
Hop bir daha çıktı. Ay. <laughs> Dört tane oldu bak. Fazla da örselemek istemiyorum hayvanı. Yavaşça ağzını açacağız.
Allah.
Yavrum.
Düştü.
Ay.
Kaşındırdı beni.
Hı hı. Hafifçe açıyoruz ağzını. Yavrular
Alp al kafanı bir çek anneciğim.
Yavrular hafifçe çıkıyorlar oradan. Ha, ama pek de çıkmak istemiyor. Niye? Annesinin ağzını yuva olarak kabul ediyor ya.
Ben elimi alayım mı?
Biraz da büyümüşler demek ki bir kısmını yutmuş da olabilir. Hadi bir daha açalım şöyle. Acaba var mı? Hadi bakalım minik kuş. Aa bir tane daha çıktı. <laughs>
<laughs> Kaç oldu?
2, 4, 6 tane oldu. Normalde 10-15 tane olur da bunlar büyümüşler biraz.
Alayım mı?
Demek ki. Tut bakalım.
Ama ben tutamayacağım.
Korkma bir şey yapmaz.
Tut balığı.
<laughs> Evet 6 tane yavrumuz oldu. Ay. <laughs>
Çok komik.
Evet gördün mü? Bak bir şey yapmaz kızım. Evet dur. Sudan fazla çıkartmayalım. Ölmesin.
Dur ben çıkar. Ben tutayım mı?
Tamam dur şöyle elinde dursun. Elinde dursun.
Ben tutayım mı?
Bir de. Ama o zaman ağzını açamam. Bir daha bakalım var mı acaba? Yavru çıkar mı? Sanırım kalmadı.
Yutmuş mu birisini ya?
Yeter 6 tane var. Hadi bunları şu küçük şeye koyalım. Dur dursun. Oraya koyalım getir. Orada 4 tane daha yavrumuz var.
Hadi gel. Bak gel gel akvaryuma bakacağız gel. Alp koş.
Koş koş.
Alp bak akvaryuma.
Evet bak şurada 4 yavrumuz daha var. Önce anneyi kurtaralım.
Anne.
Annecik teşekkür ediyoruz sana. Hadi bakalım. Çupa o gitti.
Ona yemek verelim mi?
Bak şimdi bu yavruları bunun içine nasıl döküyoruz? Bak abi bana bak. Oo bismillah. Haydi bakalım.
Bir de yemek verelim mi onlara?
Tamam vereceğiz. Diğer kardeşlerin yanına gitti. Bak onlar. Bakın orada.
Hı hı.
Gel yemek verelim.
Doğum aletlerini kaldırıyoruz.
Aa bak bak şey.
Doğum aletlerini yerine kaldırıyoruz.
Gel bununla yemek verelim.
Tamam verelim.
Bunlar da çokmuş.
Hı hı. Getir biraz yem atalım.
Ben atayım mı?
Sen de al biraz. At bakalım hadi. Hoppa. Hadi bakalım. At onlar da yesinler. Heh. Aferin. Doğumumuz başarıyla sonuçlandı. Bak nasıl yiyor keratalar. Hop hop hop. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi ya.
Evet, eline sağlık abi. Hı.